Bu Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının, A takımının, kurmaylarının ve ona çok yakın belediye başkanının tutuklanması. Bu dosyaya hakim misiniz? Baktınız mı efendim?
Şimdi dosya henüz bütün açıklıklarıyla ortaya çıkmış değil. Dosyalar var ama bu dosyalar sürekli genişletiliyor. Malzeme toplanıyor, malzeme aranıyor. İşte yeni tanıklar, yeni malzemeler, yeni konular, şunlar bunlar. Dolayısıyla işleyen bir süreç. Ama bizim baktığımız dosyalar hangi dosyalar? Üzerinden biraz zaman geçmiş. Artık biraz da o gizlilikle ilgili şeyler de doğal olarak kalkmış. Bazen gizli diyorsunuz da ertesi gün <laughs> gazeteler boy boy yayınlıyor. Öyle dosyalar. Mesela hangi dosyalar? Kavala, mesela Can Atalay, mesela Demirtaş gibi dosyalar. Şimdi biz bu dosyalara baktığımızda tutuklu yargılanmayı gerektirecek ya da hükümlü bir şekilde cezaevinde kalmayı gerektirecek bir unsur görmüyoruz. Bunları çok açık açık söylüyoruz ama mesele İstanbul Büyükşehir ise, mesele İmamoğlu ise bu dosyalar daha tekemmül eden dosyalar. Fakat yanlış olan şu ki dört meseleyi eğer siz paketleyip on iki saat içerisinde bir operasyonla uygulamaya geçiriyorsanız bu yanlış. Hangi dört mesele? Diploma meselesi. Büyükşehir'le ilgili yolsuzluk iddiaları, C H P'nin kurultayıyla ilgili o şaibeler ve terör işbirliği, bu yerel seçimlerdeki terör işbirliği, kent uzlaşısı.
Kent uzlaşısı.
Şimdi dört ayrı konu, dört ayrı hatta yürümesi gereken konu, ayrı zamanlarında doğal akması gereken konuyu eğer paketleyip de on iki saat içerisinde akşam diploma iptal, sabah gözaltı tutuklama, o zaman bu usul açısından baktığımızda bu siyasi bir operasyon olarak görüyoruz biz bunu. Yani usul açısından baktığımızda. Esaslarına inilmeden ne olduğunu bilmemiz zor. Yani şöyledir böyledir dememiz de zor. Şu da çok önemli. Yani usul açısından hatalı ama hiç kimse diyemez ki ben dokunulmazım. Hiç kimse diyemez ki ben hesap vermem de diyemez. Dolayısıyla bir belediye başkanı seçilmiş de olsa kanun önünde, hukuk önünde her zaman hesap vermeye hazır çalışmalıdır. Dolayısıyla korkacak bir şey olmayan, hiçbir sıkıntısı olmayan, işini temiz yürüten bir belediye başkanının da her zaman hesap vermeye hazır olması lazım. O da işin doğasında var. Ama bu hesap verme şeklinin, ya bunlar bilinen tanınan insanlar yani pat diye yurt dışına kaçacak falan durumları yok. Bunlar ne zaman davet edilse giderler, mahkemeye dertlerini anlatırlar. İddialar varsa o iddialarla ilgili hazırlıklarını yaparlar. Avukatları gerekirse kendileri gider. Yani tutuksuz yargılanma esas olmalı Türkiye'de. Tutuklu yargılanma istisnai olmalı. Yani mesele bu dört konunun böyle paketlenip adeta çullanırcasına bir kişinin üzerine gitmek, demokrasilerde böyle bir şey olmaz.
Bir şey soracağım efendim.
Hukuk devletinde de böyle bir şey olmaz.
Şimdi geçtiğimiz günlerde de yanlış hatırlamıyorsam galiba Ahmet Hakan'dı ama yanlışsa düzeltirim. İşte Babacan acaba diyor AK Parti tabanı yeterince iyi tanıyor mu bağlamında size eleştiren bir yazı da kaleme almıştı. Şimdi
Ha ben demiştim ki onun üzerine galiba o yazı. Bugün AK Parti tabanının bile en az yarısı İstanbul Büyükşehir'le ilgili konularda ya bu doğru olmadı, bu haksız.
evet. Öyle mi efendim? Öyle mi? AK Parti tabanı yarısı.
Bu sadece bizim saha gözlemimiz değil, Nisan ayında ve Mayıs ayında yapılan toplumsal araştırmalara, kamuoyu yoklamalarına baktığınızda bunun hepsi açık açık görünüyor.
Heh.
Yani onun için bu yandaş medyada yazanlar, yazdıranların kıymeti yok. Şimdi bunu neye dayanarak söylüyor? Benim elimde veri var, istatistik var, çok sayıda araştırma var. Ben ona dayanarak söylüyorum yani.
Benim de bir gazeteci olarak bir gözlemim var.
E, dolayısıyla o, o da ne yapıyor? Köşe yazısına e, tabii ne yapacak işte patronları gereği ya da yaptığı iş gereği yazıyor. Onların bir sıfır değeri, sıfır. Yani orada yazılanların bizim için hiç önemi yok. Arkasına rakamlarla koyuyorsa öyle kendi yönlendirdikleri araştırma şirketleri değil, gerçekten bağımsız, tarafsız çalışan araştırma şirketlerinin rakamlarını koyarak konuşuyorsa konuşsun. Yoksa boşa konuşur herkes.
Bir de benim anlamaya çalıştığım efendim.
Yani hiçbir kıymeti yok.
Şimdi şöyle AK Parti'de kim konuşuyor, kim neyi söylüyor, kim neyi destekliyor, kim neyi eleştiriyor ona bir bakarım.
Burada şu konuşuluyor. Kendi içlerinde de bunu tartışıyorlar Sayın Babacan. AK Parti'nin hiçbir güvenilir ismi, hiçbir etkili milletvekili, yöneticisi filan bu İmamoğlu meselesiyle ilgili konuşmuyor. Mesela birkaç eleştiri geldi. Onlar mesela eleştiren Bülent Arınç olsun, Hüseyin Çelik olsun AK Parti'nin kurucu kadrosundan isimler veya Hüseyin Kocabıyık mesela eleştirdi, partiden attılar. Hüseyin Kocabıyık AK Parti'nin kurucu dışında olmuş. Pınarhisar'da Sayın Erdoğan'ı ziyaret etmiş bir isim. Yani partide de galiba bu sahiplenilmiyor. Hatta bu Cumhuriyet Başsavcısı da gitmiş galiba, doğruysa. E, efendim ben tek başıma mücadele ediyorum. Partiden hiç kimse destek çıkmıyor. Adalet Bakanı'ndan oradan buradan diye. Böyle konuşuldu ama doğru mu bilmiyorum. Yani göz, gözleminiz nedir?
Yani, yani şu, bizim böyle yakından bir irtibatımız yok AK Parti yönetimiyle.
Evet. Abi okuma yapıyorsunuzdur.
Doğası gereği yok. Çünkü biz çünkü biz rakibiz ve çok ciddi rakibiz yani. Onun için doğrudan bir irtibatımız yok.
Tamam.
Ama okuma şöyle, eğer bir konu bizzat Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla yürüyen bir konuysa o konuyla ilgili çıkıp da aleyhte aleni bir beyanatta bulunmak kimsenin haddine değil yani. Konuşturmazlar, müm- mümkün değil.
Ha, lehte de yok. Lehte de yok.
Hani daha ortada bir konu olsa, diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın ilgi alanı değil de bir bakanın yürüttüğü bir iş ve orada da yanlışlar görünüyor. Onunla ilgili bakarsanız konuşanlar olur. Ama insanlar biliyorsa ya Erdoğan bizzat kendisi bu süreci yürütüyor, haddine değil kimsenin. Yani AK Parti artık AK Parti artık öyle bir yapı değil.
Bu öyle bir konu mu efendim?
Eskiden öyleydi bakın. Ya kolay mı ya İsmail Bey? Düşünün, ben başbakan yardımcısıyım. Devlet protokolünde beşinci sıradayım. Yıl iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş. Defalarca diyorum ki bu partinin adı AK diyorum, AK. Yolsuzlukla mücadelede yeteri kadar sağlam bir duruş ortaya koymazsak bu beka meselesi haline gelecek diyorum. Bunu şu anda herhangi bir bakanın çıkıp da söylemesi mümkün mü ya? Haddine mi yani? Ne diyorum defalarca? Şu anda evet on iki bin beş yüz dolarlık milli gelire ulaştık ama hukukta ve eğitimde işler kötü gidiyor. Eğer buraları çözmezsek Türkiye orta gelir tuzağına düşecek diyorum. Defalarca bunları söylüyorum bakın. Basının önünde Merkez Bankası konusunda, faiz konusunda Sayın Erdoğan'la defalarca karşıya karşıya geldiğimizi görmedi mi herkes?
Sayın Babacan, bir parantez, bir soluklanmamız gerekiyor efendim.
Hepsi kayıtlarda yani. Tamamdır.
Bugün Silivri'de kimler var? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seçim döneminde rakip olmuş Selahattin Demirtaş sekiz buçuk yıldır cezaevinde. Muhalefetin, yani ana muhalefet partisinin bizim Cumhurbaşkanı adayımız dediği on beş milyon oy topladıkları Ekrem İmamoğlu cezaevinde. İşte Şişli Belediye Başkanı, işte ne bileyim Beşiktaş Belediye Başkanı, Esenyurt Belediye Başkanı, işte Beylikdüzü Belediye Başkanı, Beykoz Belediye, tutuklular bunlar. Ümit Özdağ, bak Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ Silivri'de. Şimdi sorum şu, bu programa da en çok gelen mesajlardan biri budur efendim. Ben çünkü on iki yıldır her sabah cezaevlerine de Allah kurtarsın diye mesaj da gönderirim. Bütün yakınları da bizi izliyor. Mesela Mustafa Sarıgül gibi sürekli cezaevlerine gidip kampanya yürütenler. Rasim Ozan Kütahyalı gibi mesela Demirtaş serbest kalsın. Türkiye'yi ancak büyük ve genel bir af rahatlatabilir. Türkiye bu rahatlamayı yaşasın diyorlar. Siz buna nasıl bakarsınız mesela?
Zaten bunlar olmayınca İsmail Bey, Türkiye'nin ekonomisi de düzelmeyecek bakın. Hukuk, adalet olmayınca ekonomi olmuyor.
seksen altı milyon insan şu anda hak ettiği refah seviyesinin yarısına mahkum. Yani Türkiye'deki refah seviyesi rahatlıkla iki katına çıkabilirdi bugün. Ama bütün bahsettiğiniz sorunlar olduğu için, insanlar kendisini özgür hissetmediği için, gençler, beyinler bu ülkeden, Türkiye'den kaçmak için uğraştığı bir dönemde olduğumuz için bunlar bir türlü olmuyor. Bakın ben bu ülkenin şu anda Cumhurbaşkanı olsam, inanın, İnanın on tane sağlam, düzgün insanı, dürüst ve ehil insanı ekonominin başına koyarım.
Evet, evet.
Derim ki arkadaş hemen ekibinizi değiştirin ve haftada sadece iki kere ikişer saatlik toplantıyla zaten ekonomiyi ayağa kaldırırım. Basit iş.
Bu kadar basit midir?
O kadar, inanın o kadar basit. Ama ondan sonra dönerim vaktime hukuk ve adalet sistemini ayağa kaldırmaya harcarım. Çöken eğitim sistemini ayağa kaldırmaya çalışırım. Çünkü ekonomide bir yandan saçmalıklar, tamamen rasyonelite dışı işler, bunları toparlarken öbür taraftan da hukuk, adalet, eğitim, demokrasi zeminini güçlendiririm. Ve Türkiye hemen ayağa kalkar ya. Bir ayda kurumlar düzelirdi ama altı ayda sistem tıkır tıkır işlemeye başlar. En geç iki sene sonra enflasyon tekrar ülkede tek haneye iner ve orada kalır. Ve hatırlarsanız Deva Partisi'ni ilk kurduğumuz günlerde ben demiştim ki bazı sorunların çözülmesi dedim şu hızdadır.
Evet, öyle diyordunuz.
Şu hızdadır. Hangi sorun orada? Tam da bahsettiğiniz bu özgürlüklerle ilgili sorunlar. Yargıya müdahale. Ya bugün iktidar değişikliği oldu. Ali Babacan da ülkenin cumhurbaşkanı oldu. Birden ülke nefes almaz mı ya? Birden özgürlük için şöyle bir oksijen gelmez mi sisteme? Baskı, gazeteciler üzerindeki baskı, medya üzerindeki baskı, iş dünyası üzerindeki baskı, sivil toplum üzerindeki baskı birden ortadan kalkmaz mı? Bir anda değişir herkesi.
Ha, öyle bir toplantınızda açıklamanız vardı efendim.
Bir anda yani.
Ben Ankara'ya gelip izlemiştim. Sizin konuşma sıranız sizdeydi. Siz dediniz ki daha birinci gün ilk talimatımız şudur. Gazeteciler serbest kalacak, siyasiler serbest kalacak. Böyle bir açıklama.
O kadar. Ya bakın yargı, yargının üzerindeki baskı var ya şu anda.
Bu talimat bile yeter dediniz.
Birden kalkar ya, birden.
Kaldırın.
Çünkü yargıya verilen talimat hukuki talimat değil ki. Bir şekilde zorlayarak, bastırarak, korkuyla ya da bazı teşviklerle o yargı üzerindeki hükümet kontrolü sağlıyor. Yoksa anayasaya baktığınızda yazıyor. Yargıya müdahale yok diyor anayasa. Hangi kanunda diyor ki ülkenin cumhurbaşkanı talimat verir de savcı şunu yapar, hakim. Böyle bir şey yok. Fiili bir durum var, de facto bir durum var. Zaten de jure duruma baktığınızda sorun yok ki. Yargının bağımsızlığı anlık meseledir bakın. İktidar değiştiği anda yargı bağımsız olur. Bir anda. Ama bağımsız olan yargı nasıl tarafsız çalışacak? Şimdi oturup reforme ettirilmesi gereken konu o.
Siz aday mı olacaksınız efendim?
Çünkü yargı içerisinde ben zaten adayım, adayım zaten.
Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız? Öyle dediniz ya. Ha?
Ben zaten adayım.
Adaysınız değil mi? Ya bir sonraki seçimde biz sizi Cumhurbaşkanı adayı göreceğiz.
E tabii ki yani doğal olanı budur zaten. Yani bir siyasi partinin genel başkanı doğal bir adaydır. Bir siyasi partinin ülkeyi yönetme iddiası varsa, gerçekten hani böyle sadece bir meclis egzersizi yapmıyorsa, ülkeyi yönetme iddiası varsa o partinin genel başkanı doğal bir aday olmalıdır zaten. Bundan başkası düşünülemez ki. Yani başka türlü biz şunu yapacağız, bunu yapacağız derken nasıl yapacağız? Mevcut sistem devam ettiği sürece. Yani meclisin fonksiyonu çok zayıf. Yani bu ancak şu anda yürütme ergiyle, yani Cumhurbaşkanlığıyla bu ülkenin yönetilmesiyle ülkenin sorunlarının çözülmesi mümkün. Başka türlü çözemezsiniz. Yani maalesef meclisi çok sistemde şu anda geride kaldı. Tabii ki hemen parlamenter sisteme geçmek gerekecek. Tabii ki seçimden sonra hemen parlamenter sistemin geçmesiyle ilgili hazırlıkların başlaması gerekecek ki biz seksen dört maddelik Partilerle çalışılmış yüz on beş maddelikte kendi anayasa değişiklik metnimizde zaten hazır. Kodifikasyonu tamamlanmış. Mevcut madde, yeni madde, gerekçe. Anayasa Komisyonu'nda, mecliste hemen süreç başlar. Ve çok hızlı bir şekilde parlamenter sisteme de geçilir Türkiye'de. Ama bunun için tabii o demokratik bir zihin lazım. Yani şu anda ben bakıyorum bazı muhalefet partilerinde maalesef o iktidar sopasını ele geçireyim, biraz da o iktidar sopasını ben kullanayım hissi var yani.
Fakat bir şüphe var Sayın Babacan. Ama bir taraftan da sanki diyorlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın politik kariyeri için, politik ihtirasları için bu oraya evrilebilecek bir süreç midir diye sorulanlar var. Mesela Gelecek Partisi'nin Konya milletvekili de istifa etti, gitti AK Parti'ye katıldı. AK Parti yani daha transfer transfer sezonu açılmadan transferleri peş peşe yapıyor mesela. Onlar böyle siyaset yasağı, transfer yasağı falan tanımıyor. Mesela bakın C H P listesinden meclise giren bir muhafazakar vekil A K P'ye geçti. Sayıları otuz dokuz. Bakalım daha kaçı benzer hamle yapacak? Kılıçdaroğlu pişman mıdır acaba diye. Şimdi tabii Kılıçdaroğlu da bunun için çok dayak yedi. Bence yeterince anlaşılamamıştır Kılıçdaroğlu'nun orada partisini büyütme, işte merkezde büyütme çaba yeterince anlaşılamadı. O da bence haksız yere çok dayak yedi, hala da yiyor.
Evet. Evet.
Ama gerçek de şu, çok sayıda sağ taraftan, merkez sağdan muhafazakar isimler de peş peşe AK Parti'ye gitmeye başlıyorlar. Acaba bu işin sonunda böyle bir anayasayı değiştirelim, referanduma gerek kalmadan Erdoğan'a bir dönem daha veya yaşadığı sürece Cumhurbaşkanlığı yolu açalım. Böyle bir şey olabilir mi?
Şu anda iktidarın elinde iki tane önemli koz var. Yani milletvekillerini cezbetme konusunda bir korku, yani insanları korkutabiliyorlar.
Hmm.
Bir de insanlara ciddi teşvik verebiliyorlar. Hangisi işe yararsa.
Hmm.
Ama öyle çok sayıda da değil yani şu ana kadar benim takip ettiğim üç dörtten fazla değil. Yani AK Parti'ye geçen milletvekili takip edebildiğim kadarıyla.
İYİ Partilileri falan da katarsak efendim bayağı var.
Hani orada muhafazakar falan deyince o açıdan ben düşündüm. Ha İYİ Parti'den de olabilir.
Ha, tamam. İYİ Partilileri sayınca.
Onlar, onlar yani hani sağ diye adlandırabileceğimiz belki gruptan olursa sayı, sayı biraz daha fazla olabilir.
Peki, peki. Arkadaşlar bir bakın bakalım seçimden sonra AK Parti'ye kaç milletvekili geçmiş?
Ha bir bakalım sayı, evet ben de şu anda bilmiyorum.
Bir bakalım tam.
Dolayısıyla ikisini de kullanıyorlar. Bu yöntemlerle bir yere varmaları mümkün değil. Çünkü anayasa değişikliği değil mi? Şimdi üç yüz altmış olsa bunun ancak referandumla değişebilir. Şu anda Erdoğan'ın bir referanduma gitme cesareti olabilir mi böyle bir ortamda? Ben zannetmem. Böyle bir ortamda referandum demek kendi iktidarını, kendi cumhurbaşkanlığı olduğu gibi riske atmak ve adeta kendi güven oyunu sormak demek.
Yani kaybederse devam edemez diye.
Yani böyle bir, böyle bir ortamda diyelim ki referanduma gitti ve kendi gitti, olmaz. Ama şunu yapabilir. Yani siyasi parti olarak ortaklarının sayısını çoğaltabilir.
Dem mesela geçebilir.
Yani DEM'le ilgili ne olabilir açıkçası? Şöyle bir risk her zaman var. Sayın Erdoğan diyebilir ki ya arkadaş sizin talepleriniz var değil mi? Mesela ana dili talebiniz var. Efendime söyleyeyim vatandaşlık anlayışıyla ilgili talepleriniz var. Ya da yerel yönetimlerle ilgili talepleriniz var. Ya bunlar zaten benim her zaman desteklediğim işler.
Tamam.
Gelin anayasayı beraber çalışalım. Ha, birkaç küçük önemli detay var. Orada Cumhurbaşkanlığının görev süresi sınırı falan var.
Ne var?
Bunlar hani iptidai <laughs> şeyler. Ya onlar da arkadaşlarla konuşun, onlar ufak tefek detaylar. Onları da kaldırırız falan. Ama gelin anayasayı beraber çalışalım gibi bir teklifle gelebilir. Yani bu da DEM Parti için çok önemli bir sınav olur. Herkes için önemli bir sınav olur. Fakat şu var ki bunu da unutmayalım. Anayasa değişiklik süreci mecliste her madde için gizli oylamayla olur ve her madde için çift oylamayla olur. Yani anayasa paketinin tamamına evet, tamamına hayır öyle değil.
O kolay, o kadar kolay değil.
Dolayısıyla gizli oy ve madde madde. Dolayısıyla o gizli oylamada Ve çift dikiş iki kere yapılan her bir maddeyle gizli oylamada hangi milletvekili hangi maddeye evet dedi, hayır dedi falan, bunun da anlaşılması, çözüm o kadar kolay değil. Bakın kuvvetli bir rüzgar estiği bir dönemde bile anayasa değişikliklerinden birisini hatırlarsanız bir madde geçmedi. Partilerin, partilerin kapatmasıyla ilgili.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
O madde takıldı kaldı, geçmedi yani parti kapatmayla alakalı. Dolayısıyla o da o kadar kolay değil yani. Şimdi böyle hesaplar olabilir, böyle planlar olabilir. Bu hem DEM Parti için hem de herkes için, bütün meclis için önemli bir sınav olabilir ama bu konuya bir bakmak gerekecek yani.
Peki.
Deva geliyor.